Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Kova burcu, sefalar getirdiniz kanalımıza. Evet canım, güzel bir bakım olsun, güzel bir fal yorumlayalım sizin niyetinize. Evet, bakıyorum Kova burcu, içinde bir eksik parçam var. Bak. Şurası senin bütünsel yapın. İçinde eksik bir parça ama kupa şeklinde çıktı bu parça. Daha önce kazandığın ya da güzel giden bir dönemin ardından sıkıntılar yaşamış olabilirsin. Aslında başarı olarak artık görmüyorsun bu durumu. Farklı başarılar, farklı arayışlar içerisinde olarak çıktınız. O kupanızın içindeki o tamamlanan görüntüyü siz aslında isteyerek dışarı çıkartmışsınız. Yani parçanın eksikliği sizden kaynaklı. O zaman demek oluyor ki sen bir karar aldın ya da herhangi bir şey yaptın. Ne oldu? Sonucunu zaten böyle istedin ve böyle geldi mesela. Böyle bir şey olabilir. Burada sizden kaynaklı bir durumdan dolayı o eksikliği yaşadığınızı düşünüyorum. Yani bilinçli olarak belki birini hayatından ya da bir şeyi hayatından çıkardın ya da kabul etmediğin bir enerji burada görünüyor. Ve yani sen dilersen hayatına eksik gördüğün bir enerjiyi alabilirsin. Almak istediğin bir şey alabilirsin diyeyim. Ve göründüğü gibi arkanda çatılı bir yer var. Halen böyle bir yer almak, satmak istiyorsun belki. Halen aklında, kalbinde, kalbinin bir köşesinde bir yeri var bak. Geçmişinde kalmış ama o çatılı yeri unutamıyorsun. Demek ki bir birlikteliğin olmuş. Demek ki samimi olunan bir ortam vardı. Demek ki başını sokacak bir yerin veya bir iş yerin vardı. Sıkıntıya belki düştüm. Belki hani kötü bir şey olmadı ama yine de özlemini duyuyorsun. Böyle bir şey var. İçine bakalım ya. İçine bakıp da konuşalım. Evet. Biri bir bütünlüğü bozmak istese de, yarıda bir şeyleri kesmek istese de tekrar kalbin üzerine iki kişi gelmiş, kurulmuş, kadehlerini de birbirine tokuşturuyorlar. Yani bu bir başarının kutlanması. Bu bir duygusal aşk ortamı olur, romantik ortam olur. Orada güzel bir durumun yaşanması, yapılması. Bunun isteğiyle böyle bir harekete geçme haliniz var. Karşında bitiveren kişi senin Artık gönül eşin olabilir. Ortaya hani bir kadeh bir kupa şeklinde çıktığı için başarınızı tamamlayacak, başarılarınızı destekleyecek bir durumun hızlanması anlamını taşıyor. Zaten burada bir bahçe ekmişsiniz diyelim. O kadar büyük böyle bir çiçeğiniz aşağı doğru eğilmiş ki. Büyük verim, büyük başarı. Atlar, develer bir güzergahtan bir yere gidiyorlar. Çöl gibi bak. Kurak bir etki varmış öncesinde. O kurak etki yavaş yavaş zamanla aşılıyor. Yani böyle o neyin açlığını, susuzluğunu, neyin yokluğunu, eksikliğini yaşıyorsan bu enerji artık tamamlanıyor canım benim. Evet, devam edeyim. Buradan gözlüğümü aldım geldim canım benim. Yaş ilerledikçe gözler de tabii ki birazcık gidiyor. Tabii gözler renkli olunca daha bir hemen bozulmaya yatkın oluyor aslında. Evet, kurak bir çöl etkisinden bahsetmiştik ama o etkinin aşılabileceğini de söylemiştik. Evet, şurada öyle bir güçlü enerji içerisinde insanlar toplanmış ki devasa bir insan var. Bu aslında insan değil tabii ki. Belki işte beklediğiniz ilahi bir yardım, belki onun için dua ediyorsun. Ve güçlü yapılar oluşmuş. İçerisinde ateş görüntüsü tekrardan başlayabilecek, başlaması muhtemel olayları söylüyor. Zaten senin içindeki o ateşi hiçbir şey söndürememiş canım benim. O ateş bitmemiş. Halen harlandıran, yani bir kıvılcımla tekrar başlayabilecek sağlıkta şeyler var. Yani sağlıksız bir ilerleyiş varsa aslında burada sağlıklıya dönüyor diyelim. Yani şurada da bak, aslında bu güçlü yapı şöyle de olabilir. Senin üzerini kapattığın, bak kapladığın ateşin üzerini kaplıyorsun. Neden? O ateşin sönmesine aslında izin vermiyorsun. Ona yeterli alanı zaten açmışsın. Sağdan soldan gelecek herhangi bir esintiyle veya herhangi bir şeyle dolayı o ateşin sönmesine müsaade etmiyorsun. Yani iş mi başlattın, parasal bir şey mi, duygusal bir şey mi? Bu durum için o ateşi koruyorsun. Yani elindekileri koruyorsun belki. Evet, şimdi de bir alt tabağa bakacağım ama işte bu kurduğunuz düzene bak, yapışan insanlar var. Yukarı çıkıp bir yerden yolunu bulup sanki o durumu söndürmeye, ateşi söndürmeye çalışanlar var. Ama başarılı olamıyorlar. Sen güzel kapanmışsın üstüne.
Bir erkek artık çile yüklü bir erkek. Kafasından böyle ateşleri çıkmış. Zorlanıyor. Üstüne bindikçe bir şeyler biniyor. Bindikçe. Arkada da bayan var. İkisine de olabilir. Annesin, babasın, kadınsın, erkeksin fark etmiyor. Bir sürü sorumluluktan dolayı streslenmişsin. İnşallah sorumluluklarını hakkıyla yerine getiriyoruz. Bir şeylerin bilincine varan bir bayan ve erkek var. Ama tabii bazen bilinçlenmek yetmiyor o yükleri taşımak için. Yardımlar lazım. Bakıyorum buraya. Bir kişi böyle ağzınızın içine bakıyor. Hani sizin ağzınızdan çıkacak bir kelimeye ya da yapacağın bir hareketlenmeye bakıyor ki sanki o da bir harekete geçecek gibi. Bu aralar titreşimleri arttırabilirsiniz. Bu şekilde siz de karşı taraftan net şeyler alabilirsiniz. Yani demek istiyorum ki yani telefon açılacaksa aç. İlk adım atılacaksa belki at. Kapını sonuna kadar aç gelenlere, anlatabildim mi? Yani çok kasma kendini, çok ya da kapatma kendini her şeye canım benim. Üzüntüler kolayca atlatılabilecek. Onun işareti olarak güzel bir kafada hilal geldi. Bir erkek çocuk var. Burada bir erkek çocuk gözüküyor. Erkek çocuk müjde demek. Yani bir bebek sahibi de olabilirsiniz. Belki de evlat edineceksin, yani bu işleri belli olmaz. Herkese göre durum değişikliği gösterir burası. Kariyerinizde diyelim, maddi hayatınızda veya başarıya ulaştıracak birçok çaba var. O çabaların da karşılığı var yani. Böyle bir şey söyleyeyim ben size. Artık kendinizi kontrol edebilme gücüne sahipsiniz. Yani işte kendi empati kurmak var ya, bak karşında bir sürü insan var. Değerli değersiz fark etmez senin için. Ama sen güçlü bir karakter olduğun için kendini başkalarının yerine koyabiliyorsun. Başkalarının isteklerini göz önünde tutabiliyorsun. Belki her şeyden, yani kendimden çok işte çocuklarımı düşünürüm veya şunları düşünürüm. Bu da güzel. Bu da güzel. Tabii ki bazen kendini de düşünmek lazım. Bak hamile bir bayan çıktı. Karnı şişik.
Ben buradan görüyorum ama oradan farklı yansıyor tabii ki. Ya da işte bir şeylere gebe durumlar var. Başlangıç yapacağınız durumlar var. Yine hani şiş karın çıktığı için ben şuna da yorarım. Bir durumdan dolayı hazımsızlık yaşayanlar var canım. Senin bir şeylerini çekemeyenler var. Önemli bir karar alacak olabilirsin. Kararsızlık yaşıyorsan. Uygun zamanlar geliyor gibi. Yani eğer kararsızlığın var diyorsan demek uygun zaman gelmemiş ki sen de o kararı alamamışsın yani. Kendini zorlamaya gerek yok. Az vakit kaldı şöyle böyle, kendini darlama. Her şey yani suda akar, yolunu bulur. Ya hayattan zevk alacağın şeylere yöneliyorsun. Hiç o tarz yaşamamış gibisin. Yani hep bir iş kaygısı, hep bir aşk kaygısı diyelim. Ya da başka şeylerin yükümlülüğü, yükü. Bunları artıyorsun kendinden. Ve artık hayatın stresli durumlarından canım benim arınıyorsunuz. Evet, böyle geldi. Ben de sizler için yorumladım. Tabii ki yorum yapan eller dert görmesin. Teşekkür ediyorum burada bulunan herkese. Yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Katıl butonuyla üye olabilirsiniz. Orası size kalmış artık. Kocaman da öpüyorum. Her gününüz birbirinden güzel geçsin canlarım. Hoşça kalın.